Merhaba arkadaşlar, Ahmet Önden yeni hoş geldiniz. Wolfteam videosu çekeceğiz bugün. Sizlerle tabi. İlk de yeni vurdum Johnny Valken'i. Tabi içeride daha kimse bulamadım. 10-20 saniye önce vuruldu. Arkadaşlar hazırlayalım bakalım. Gerek kalır mı? Nasıl bir silah oynuyor mu? Her gece kovalıyorum ben. Sokaklarda beş kuruşum yok ama karnım tok ama soğuk ama eylem. Kullan ne kullan. Yok falan. Frame 4'ü de kullan, bitti. Her gece soruyoruz gör gör. Cebimde beş kuruşum yok ama karnım tok ama soğuk ama eylem. Ne montajeler çekelim hemen. Buraya olmaz. Tamam. Tamam. Kasarız bunları iyi. Tamam. Ayarlar falan yapmış. Tamam, biz ve sevgili atalım. Hı. Şimdi özel çıkarsa var ya. Gel gece kovalıyorum ben. Sokaklarda beş kuruşum yok ama karnım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Neredesin lan?
Oğlum bu.
Henüz ölen yok. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan. Takım büyük ilk kan.
Takım önde. Kazanıyor.
O gülseydi ne tatlı olurdu. Ben
Kırmızı takımda ölen yok.
böyle salaklar da var ha. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Ezik lan bu.
Tam kafadan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
GamePlay falan çekeceğim arkadaşlar.
İkili.
Arada klan vs videoları falan çekerim. Trickshot falan.
Tam kafadan.
Lan çok ezik lan bu.
Kral.
He, çıktı.
Kazan.
Babası gelsin oğlum, babası lan babası. Nasıl lan bu? Ezik ya bu. Oğlum eziklerle atmak istemiyorum ya. Eziklerle atmak istemiyorum ya. Bir de ezikse var ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk
Çok ezik lan. Vallahi çok ezik. Bak o bize nereden çıktı zannediyor şimdi. Tamam. Tamam. Of. Lan nasıl girmedi lan?
Sin. Kırmızı takım.
ölen yok.
Uf.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lan ya.
Kurt vuruşu. Süper.
Ya bu ne kardeşim ya? Şurada bir video çekemedik ya. Herkes çıkıyor. Aa 8 can kaldı la. İyi KD kasıyoruz. Tarzan 31 ne oldu derseniz duruyor arkadaşlar. Değişiklik olsun diye bununla başladım. Sayfaya atacağım bu videoyu. Aa bittik biz şimdi. KD 1.15. Ezikleri topluyor bize geliyor Joy Game. Gözünü sevdiğim Joy Game. Her gece kovalıyoruz ve sokaklarda beş kuruşum yok ama kan. Bak arkadaşlar şunu bazıları neden yaptın diye öyle soruyor bana. Şans gelsin diye yapıyorum. Onu yapınca çok iyi oynuyorsun. Bana öyle şans geliyor.
Mavi takım kurt kaybı verdi.
Büyük kurt.
Biraz hareket yapacağız.
İlk kan.
Hareket yapanları lan ben dikemden çekiyorum.
Kırmızı takım.
Da ölen yok.
Lan nerede lan? Ya da başka yere attım lan. Lan çık ortaya çık.
Kırmızı takım önde.
De. Kazanıyor.
Lan şu taklaya var ya ya. Bak lan.
Kurt kırmızı takımda ölen yok.
Vuruşu.
İbrahim çağırsana şu babanı. Ne diyor?
Kırmızı takım önde.
Takım.
Neredeymiş?
Lan.
Şu evi topla artık, tamam hadi. Topla şu pulunu pırtını topla. Ahmet sen de kalk topla, çantanı hazırla. Çabuk. Çantanı hazırla yarın arabanı.
Hadi o kadar yeter, görüşürüz beyler. Sonra çok kasıyor. Hadi bak.